Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size karakter çıkan nasıl taktikleri göstereceğim. Neyse başlayalım. Şimdi arkadaşlar dükkana girdiğinizde hani şu küçük kutular oluyor ya. Onlara şey yazın. Ben yazmayacağım şimdi de kutu. Neyse şu an yazmak istemiyorum. Tam arkadaşlar Murat video açtı. Ve şimdi size bir şey göstereceğim. Şunlara 3 tane parmakla basın. %100 biri çıkabilir yani %80. Ya da %70 ya da %1 ihtimalle değil Poco çıkabilir. Şu an kuzenim var oyunda. Işıllar.
Bana görev çağırdı.
Arkadaşlar çünkü bana benim hesabımdan taktikte gibi çıktı. Yani ben kendim böyle bir taktik. Ve arkadaşlar
Sezonu bitir.
Arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim. Hani dükkana kostümler geliyor ya. O anda kutu açarsanız o karakter geliyor. Yani ben bunu Elif'te yaptım.
Ne?
Hani şey geliyor ya, Elif'e kutu açtığımızda önüne şey gelmişti. Zombi bir kostümü gibi çıkmıştı. İşte öyle olunca da öyle oluyor ama bir tane YouTube.
Ha, skinler gelirken mi kutu açacağız marketteki bunlar? Dizilirken mi?
Murat dur. Ve arkadaşlar şimdi hangi kodu destekliyorlar? Ben
Zombi destekli. Ya da sınırsız karakter destekle.
yoksa 7 7 7
Olur.
destekliyorlar. Bir tane 7 var. Ne?
Ha bu kaldırmış.
9 9 9. Şaka yaptım, şaka. Bunlar kaldırılmış o yüzden.
Şu an
Tamam, ben de destekliyorum. Işıl video çekiyorum. Videodayım. Ve arkadaşlar yani
benim mesajlaşma kulübüne ihtiyacımız var.
arkadaşlar mega kutuda 10 defa sektirirseniz karakter çıkıyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Öyle şey yapılırsa karakter çıkıyor ve size bir tane daha taktiği göstereyim.
Üç parmakla mega mı tıklıyor?
Arkadaşlar size bir tane daha taktik göstereceğim. Biliyorsunuz. Bir sürü kutu biriktirirseniz onların birinin içinden bir şey çıkıyor Murat. Mikrofonun yanında ötme yahu. Arkadaşlar bir de inanamayacaksınız. İnan Murat sus. Sus. Ya Murat yapma! Arkadaşlar ben çok iyi çığlık atarım. Arkadaşlar büyük kutudan bana galiba Colette'nin sezonundaydı bu. Bana büyük kutudan Leon çıktı. Gerçeği söylemek gerekirse Leon.
Yo.
Büyük kutudan bana Leon çıktı.
Hayır. O şeyde bir onun.
Gerçek diyorum. Bana Leon'un sezon başındaki büyük kutudan Leon çıktı. Gerçekten arkadaşlar çıktı bu arada. Yani şaka maka yok. Çıktı. Yani şu an gerçekten yani arkadaşlar önceden çok şanslıydım. Karakterler çıkıyordu her açtığımda resmen. Ama artık bendeki şans kime gitti bilmiyorum ama bence yakında Işıl'da olur. Çünkü yani bendeki bu şans gitti. Kime gittiğini bilmiyorum. Aynen. Lan. Şaka maka yok. Şaka yok. Yuh.
Şaka maka yok de.
Şaka yok. Evet. Evet. Evet yazdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu yani başka nasıl? Arkadaşlar size bir de dil değiştirerek göstereceğim. Dil değiştirince de oluyor. Bu arada bir maç atalım Işıl'la ama göre hangi karakterler çıktı. Ve Search'ın arasında Yoyo yazıyor.
Yo yo.
Search'ın bir yerinde Yoyo yazıyor. Ya Işıl neden bu haritayı seçtim? Başka harita yoktu. Milyon tane harita var Brawl Stars. Gidip şu haritayı seçtiyse.
Kızı tek o harita vardı.
Murat Işıl Brock'un kupası.
Ha. Anladım.
Sıcak bölgeden bahsediyorum.
Arkadaşlar ben Murat'ı bir bağırıyorum. Murat çok iyi.
Ya bunu söylemeyecektin.
Ne? Ama gerçekten bir bağırıyorum Murat.
Bunu söylemeyecektin.
Bağırıyorum Murat. Murat yapma, Murat yapma. Videodayız şu an. Sen nerede olduğumuzu zannediyorsun? Normal olduğumuzu mu zannediyorsun? Ben videodayım şu anda. Haklı sen öyle yaparsın. Ne haklı? Abi onun neden kalkanı vardı, benim kalkanım yok. Pardon.
Garibime gitti.
Ne garibine gidiyor? Ne garibine gidiyor ne?
Senin kalkanın yok, benim kalkanım var.
Ya şu an gerçekten sinirlendim ben. Şu an gerçekten çok sinirliyim. Ya of, onlar geçemez, onlar geçemez. Lütfen geçme, lütfen, lütfen.
Bostas. Bos.
Murat videodayım şurada ya. Arkadaşlar siz Murat'a asla bakmayın. Hep böyle diyor zaten. Ve kazandık, kazandık, kazandık. Oley. Oley kazandık ya. Arkadaşlar şimdi bu videonun burada sonuna gelelim. Bay bay. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Benimkine de abone olun. Benimkine de olun abone.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.